Tutsak bu gönül sana tutsak, yasak başkası sana yasak. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Müptela oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde.
Olacak, olacak, olacak o kadar.
Mahsun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mahsun, bu hanım kızımız kim?
Klip kızı bu abi. Konuşmamıza klip yapsın diye getirmişim. Bu klip işine feci alıştık biz abi. Artık klipsiz adım atamıyoruz.
Peki nasıl gidiyor kaset satışları?
Hele iyi satıyoruz abi. İki tane de sizin stüdyoda kameramenle sekreter kıza sattım. Etti 854.
Bir tane de bana bırak giderken. Peki Mahsun, neden doğuluların sesi böyle güzel oluyor?
Hele acı yiyoruz da ondan abi. Doğuda hayat acılıdır. İstanbul'da ise çok tuzlu, yani pahalı.
Peki sen lahmacun yapmasını biliyor musun arkadaş?
Ha biliyorum.
İbrahim Bey de güzel yaptığını söylüyor. Samimi söyle. Seninki mi daha güzel, İbrahim Bey'inki mi?
Vallahi onu yiyene sormak lazım.
Peki Mahsun, gençsin, yakışıklısın, güzelsin, şöhretsin, paran var. He? Genç kızlar peşinden koşuyor mu?
Sorma abi, hem de nasıl. Geçen pazar şu tarihi Cağaloğlu hamamına gittim. Bir keseleneyim dedim. İçeri girdim. Meğer o ki karılaraymış. Nasıl kovalıyorlar beni bir görsen. Peşimden koştular. Ben hem kaçıyorum hem gülüyorum.
Mahsun, sana maço erkek diyorlar. Kadın döver misin?
Sağ olasın. Evde dövmüşem de gelmişim.
Afiyet olsun. Bir de şu klibindeki İspanyol dansı çok konuşuldu.
Ya ben o klipte öküzlerin durumuna dikkati çekmek istemişim.
Hı? Hangi öküzlerin?
Hala şu İspanya'daki öküzleri diyorum. Kılıçları batırıyorlar, oley diyorlar.
Boğa boğa.
Öküzler öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler.
Mahsun, katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Bir de senden türkü dinliyoruz.
Başım üste kurban.
Sana vurgun, sana yenik bu zavallı yüreğim. Ah, sana vurgun, sana yenik bu zavallı.
Ay yüzlüm. Başa güneşe benzer saçının rengi, denize göklere benzer.
Beyler ne yapıyorsunuz ya? Mustafa'cığım kaymaz mısın tarçınıma?
Güzel gözleri, serçeye ceylana benzer ürkek yüreği. Gönlümün son durağı, genç ömrümün baharı, sevdiğim güzelin adı sarı Kimin yarı? En güzeli benim sarı. Sarı sarı.
Oğlum anasını sikeyim var ya, bizi etiket ettiniz oğlum götoşlar. Her neyse. Sikerler oğlum adamı. <laughs> Ne videosu çekiyorsun lan göt? Yok kanki, burada la yanında. Ananı sikeyim ya. Koskoca memlekette amına koyayım bir su alacak yer yok ya.
Sarı çiçek, herkes yalan, sensin gerçek. Mutlu olmayın senin gücün yeter. İçimi titretmeye bakışın yeter. Beni öldürmeye canım hasretin yeter. Gönlümün son durağı, genç ömrümün baharı, sevdiğim güzelin adı sarı sarı. Kimin yarı? En güzeli benim sarı. Sarı sarı, sarı çiçek, herkes yalan, sensin gerçek. Sarı sarı, kimin yarı? En güzeli benim sarı. Sarı sarı.